Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Harun. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Steal A Brainrot'a yeni gelecek olan güncellemeyi inceleyeceğiz. Zaten arkamlarda gördüğünüz gibi yeni Yin Yang eventi, Dul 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 ritüeli vesaire bu videoda hepsini inceleyeceğiz. Ama videoya geçmeden önce aşağıdan 2 dakikanızı ayırıp like atıp kanalıma abone olsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir de butona bastıysanız artık başlayabiliriz. Görün bakın şu anda Yin Yang Yang eventi oluyor. Zaten bu eventin geleceğini önceki videoda söylemiştim sizlere ve bakın böyle Brainrot'lar siyah beyaz oluyor. Ve Brainrot'ların gücünü 7.5 katına çıkarıyor. Hatta şu an Dul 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 da eventi de oluyor, görün bakın. Ne oluyor şu an? Mezun olma bir şey diyor. Bu ne demek ya? Mezun olma tahtası var galiba. Bu ne? Aa bak burada konuşma yapıyorum galiba. Söyle yap bakayım konuşmanı. Aa Dul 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 konuşma yapmaya geldi. Brainrot okulundan mezun olmuş Dul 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 Sol. O yüzden konuşma yapıyor şu anda. Bu nasıl bir şey ya? Sero da istifa yazıyor. İstifa istifa. Yönetim istifa. Bırakın abi Steal A Brainrot'u. Böyle yönetim olmaz abi. Böyle yönetim olmaz. Bazı Brainrotlar mezun olup görün bakın böyle bir papyon elde edecekmiş. Zaten mesela Boneca Ambalabu'ya bir tane papyon geldi. Şu anda görün bakın Dul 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 eventi oluyor. Bu Dul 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 eventini yapmak için de sizden 4 tane Dul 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 istiyor. Zaten base'ime bakarsanız yani herhalde yeterince Dul Dul Dul'umuz olmuştur. Görün bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane Dul Dul Dul'umuz var. Merak etmeyin, bu videoda bayağı bir yapacağız bu eventten. Hatta şöyle bir dakika, ben bir craft'a bakmak istiyorum. Craft'a yeni bir Brainrot gelmiş mi? Şu anda craft'a yeni bir Brainrot'u eklememişler. Burada aha dur ekledi. Los Primos diyor. Bir dakika, Los Primos ne? Los Primos. Aa bu ne? 67 Brainrot'unu istiyor. Los Bros istiyor. Orcalitos istiyor. Bir de Los Tratos istiyor. Bizde bunlar var mıydı ya? 67 Brainrot'u vardı. Onu hatırlıyorum. Los Bros var mıydı bizde? Galiba yoktu. Dur bir dakika. Bir ona bakmam lazım. Orcalitos'ta olması lazımdı bir tane hesabımda. Bunları da hallederiz. Bir dakika, bunu da halletmemiz gerekiyor. Aha bu arada bak Hasan yeni spinden gelen eli çıkarmış. Görün bakın burada bir tane spin var. Yeni bir spin gelmişti. Burada yeni bir tane tokat var. Hatta ben de çevireyim. Galiba bana da bir şey geldi bu arada. Galiba bana da bir şey geldi. Ne geldi? O bana şey geldi. Yin Yang Bisonte Guipere geldi. Nerede peki? Aa evet, base'ime geldi. Şansıma bak, yeni Yin Yang Brainrot'unu çıkardım. Bisonte Guipere. Hatta sana da yeni tokat gelmiş. Hasan bir vur bakayım bana, bunun özelliği ne? Şöyle vur bakayım. Şöyle bizi yere atıyor ve aa bak bizi direkt öldürüyor. Oo bu çok güçlü. Hasan bir daha vur bir. Direkt öldürüyor mu bu? Abi inanılmaz güçlü o zaman. Dur bakayım. Evet direkt öldürüyor galiba. Ya da öldürmedi şu anda. Evet ölüyorsunuz. Bayağı güçlü bu arada. Ya da ölüyor musunuz? Siyah mı oluyorsunuz? Evet öldürüyor abi. Bir şey mi bu? İnanılmaz güçlü. Bu biraz pay to win olmuş sanki. Hani direkt öldürmesi çok güçlü. Hemen abi şöyle yan hesabımdan bir tane 67 Brainrot'unu alacağım. Los Bros'ta birazdan bulacağız. Hemen abi şu 67'yi alalım. Craft için bu bize lazım çünkü. Bu arada görün bakın şu anda bir sürü Lucky Block geliyor. Hemen şu Lucky Block'ları da alalım. Yin Yang'da Lucky Block'lar spawn ediyor şu anda. Yavaş yavaş Yin Yang eventini spawn ediyor. Aha bak yeni bir notlardan biri daha geldi. Brezilini Berimbini. Bunu da zaten önceki videoda göstermiştim. Görün bakın böyle bir yay şeklinde bir ne bu gözlü olan bir yay. Ve bu Brezilya eventine özel bir not. Zaten burada görün bakın eşofmanında Brezilya bayrağı var. Buradan da anlayabilirsiniz. Şöyle hatta burada da göstereyim. Aa dans ediyor burada. Bayağı iyi bir brainrot. Böyle notalar vesaire çıkıyor. Evet burada şu anda yeni gelen craft'ta yapmaya çalışacağız. Bildiğiniz üzere bizden mesela Orcalito, bir tane Los Bros ve bir tane 67 istiyordu. Los Tralitos bizde olması lazım zaten. 67 görün bakın burada. Hemen abi şu 67 brainrot'unu bir götürelim. Şu anda burada Yin Yang var. Eğer Yin Yang varken bunu yaparsak Yin Yang çıkabiliyor mu acaba? Onu da bilmiyorum. Aha burada bak şu anda Lavakara Saturn'da falan spawn ediyor ama bunları almaya bile gerek yok. Şu anda benim asıl amacım burada craft yapmak. Ona odaklanacağım. Aha burada bak şu anda Los Tralitos spawn oldu.
Los Tralitas spawn oldu pardon, ama bu bize lazım değil, bize erkek olan lazım craft için. Craft'ı yapmayı deneyeceğiz. Bakalım Los Bros bulmaya çalışıyorum şu anda. Şu anda bakın görün bakın bir sürü Yin Yang Brainrot'u geliyor ve bayağı iyi duruyorlar. Hatta bak Yin Yang Kiwi de burada gördüğünüz gibi. Bu arada galiba craft'ı geçecekmiş de şu anda craft'ı Brainrot koyamıyorum maalesef. Aha burada bak bir dakika, oyuna yeni gelen Brainrot var. Bu ne? Toiletto Foggiaccino bakın. Görün bakın böyle bir susamuru ve bu susamuru tuvalette tuvaletini yapıyor. Bayağı garip bir Brainrot. Görün bakın Toiletto Foggiano. Bunu da birazdan inceleyeceğiz. Şu anda ortalık çok karışık. İlk önce abi şu craft yapmak istiyorum. Şöyle bakın adaşım bir tane takipçim Harun bana buradaki Los Bros'u getirdi ve onun sayesinde bu craft'ı yapacağız. Ona da buradan çok teşekkür ediyorum. Gerçekten onun sayesinde yapıyoruz diyebilirim. Bir dakika benim yerim yok ama. Şöyle bir envanterimden bir şeyi silmem lazım. Neyi silelim abi? Şu yeni çıkardığım Bizonte'yi sileyim ya. Bizonte'ye ihtiyacım yok zaten. Bizonte'yi silelim. Şu anda burada bak semi snap oluyor. Bizimkiler buradan hemen hızlıca bir tane lastik spawn edecek. Hemen abi bunları açsınlar ve bizimkiler döndürsünler. Şu anda ben döndüremeyeceğim çünkü craft yapmaya odağım. Bizimkiler ortada döndürürken ben de hemen gideyim craft yapayım. Hemen abi şuradan takipçimizden Los Bros'u alalım çünkü bu bize craft için lazım olacak. Az önce yerim doluydu, o yüzden alamadım. Harun'a da buradan çok teşekkür ediyorum. Zaten adaşım kendisi. Gerçekten çok sağ olsun, onun sayesinde yapacağız. Bu arada oyuna yeni bir tane çok güçlü bir not eklenmiş. Bir dakika ben ona bakmak istiyorum. O yeni bir notun adı ne? Şöyle bir ona bakacağım. Yin Yang gibi bir şey demişti. Nerede abi o Yin Yang? Galiba bu. Evet, böyle bir beyzbol sopası gibi bir not. Ama biz şu anda bu craft'ı yapmaya çalışacağız. Şimdi abi hemen şu Los Bros'ta makineye atalım. Şimdi bizde bir tane Los Tralitos, bir tane de Orcalitos lazım. Hemen hızlıca onları arayacağım. Bu arada biz şu an craft yapmamıza çok az kaldı ve Semih az önce dedi ki kar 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 kuru craft'a koyayım mı? Eğer öyle bir şey yaparsa ben bu oyunu bırakırım abi. Ben bu oyunun yapımcısını yakaladığım yerde yok ederim. Umarım öyle bir şey yapmaz. Bir dakika. Ne? Nasıl? Abi craft'ı değiştirdi. Ya böyle bir adam olamaz ya. Ya böyle bir adam olamaz. Neyse bari bunu yapalım. Abi vallahi sen bana sabır ver ya Rabbim ya. Dur bekle. Şu hemen şu ortadan bir tane Tata alayım. Ben de o eksikti. Bununla birlikte yapılıyormuş bu arada craft. Hemen onun da craft'ını sizlere göstereyim. İki tane kar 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 kur, bir tane de Tata sahur istiyor. Şöyle hemen şuradaki kar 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 kurlarımızı koyalım ve ardından hızlıca bu craft'ı yapalım. Craft'ı belki geçer de bedavaya açarız bunu. Şöyle hemen Tata soru da koyuyoruz. Bizimkiler de bakın ortada lastik çeviriyor. Benim bir hesabımda daha lastik var. Onu da çevireceğiz. Yani bir yandan event miniyotları da kasmaya çalışıyoruz. Hemen abi şuradan bir tane daha kar kar kur kur aldım. Bunu da hemen craft'a atalım. Zaten büyük ihtimal craft'ı geçer. Şöyle görün bakın kar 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 kur kur sahur craft'ını yaptık. Şu anda sadece craft'ı geçmesini beklemek kaldı. Umarım o craft'ı yeniden getirir bu arada. Ben o craft'ı kaçırdım çünkü. Yani ben o craft'ı yapmak istiyorum. Bu arada birazdan konser eventi olacak. Eğer epilepsi hastasıysanız bu kısmı atlamanızı öneriyorum sizlere. Şu anda bu arada bak bizimkiler lastiği yavaş yavaş çeviriyor ve bakın zaten bir tane efekt denk gelmiş. 105 milyonluk olmuş. Benim bir hesabımda daha lastik olması lazım. Onu da açarız. Bir tane lastiği galiba failledik. O yüzden yapacak bir şey yok. Ama neyse ki bir tane daha lastiğimiz var. Öyle hallederiz. Ha burada bir dakika semi snap oldu. Ben hemen bir yan hesabımı getiriyorum. Yan hesabımdan bir tane daha lastik çevirelim. Evet görün bakın yan hesabımdan lastik açtım ve Galaxy geldi. Formül satın al. Formül dur dur dur. Dur 210 milyon direkt çok iyi başladık. Dur dur dur. Şu anda formüle bunu ortada döndüreceğiz. 210 milyonluk lastik oldu şu anda. Direkt Galaxy geldi şansımıza. Formül dikkat edelim abi bak. Bir daha yaptığımız hataları yine yapmayalım. Herkes abi şöyle yardıma gelsin. Aa yerim yok.
Yerim yok. Abi hayır. Abi hayır. Ben bu oyunu bırakıyorum. Ben bu oyunu bırakıyorum. Ya abi ya. Olana bak, nasıl yerim yok benim ya. Ne var ki benim envanterimde? Ya bu saçma brainrotlar yüzünden ya. Aç abi şu Lucky Block'u aç. Belki Secret Macret gelir. Şunu da sil. Ya böyle oyun olmaz olsun ya. Yine boşa gitti. Aa, televizyon geldi. Şansa bak. Neyse televizyon ne yapayım ben ya. Bu arada bir sonraki Endonezya eventinde bildiğiniz üzere Endonezya'da bir tane hareket var. Aura Farm diyorlar. Onlar gelecekmiş. Bir de balık tutabilecekmişiz. Endonezya eventi de herhalde haftaya gelir diye düşünüyorum. Ha burada bak bizimkiler lastiği çevirmeye devam ediyor. Şöyle bir kendim alacağım. Şöyle şu anda Desis'ta bir tane lastis vardı. Onu çevirmeye devam edeceğiz. Maalesef Galaxy olan lastiği çöpe attık. Yani çöpe attık sayılmaz. Yine 200 milyonluk oldu ama yani 200 milyondan daha fazla olabilirdi. Şu anki de görün bakın 200 milyonluk. Onu da ortada çevirmeye devam edeceğiz. Ha bu arada bak şu anda Dududulu event olmaya devam ediyor ama Dududulu event yani çok bir olayını göremedik. Bu arada Dududulu eventten mesela bir Rhino çıkabiliyor. Hatta iki Rhino çıkabiliyor. Belirli bir şansa göre farklı Rhino'lar çıkabiliyor. Videonun sonunda Dududulu eventini yapacağız. Hatta bir dakika. Kar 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 Suhur craft'ını şu an açabilirim bu arada. Neyse şu ilk önce şu lastiği ortada çevirmeye devam edelim, ondan sonra hallederiz. Şöyle hatta şu lastiği götüreyim abi. Ardından craft'ı açayım ve bizimkiler de onu döndürsün. Yani bence döndürmeye değecek bir Brainrot değil ama bir dakika. Şöyle Brainrot'umu satmam lazım ki ne olur ne olmaz yine yerim dolmasın. Şöyle bunu sattım abi hızlıca. Şöyle bakayım lastik ne alemde, tamam burada. Hemen abi şu craft'ı açalım, şu an öyle bir panikliyorum ki. Gördüğünüz gibi kar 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 sur, böyle bir tane çaydanlık, böyle bir sandalye. Hemen abi şu lastiğe devam edeceğim. Onu zaten sonradan gösteririm sizlere. Şu an öncelik lastis. Zaten bir tanesini kaçırdım abi Keko gibi. Bunu kaçırmak istemiyorum. Aha burada bak Yin Yang böcek spawn oldu. Yin Yang böcek ne ya? Bizim Sero sakın bunu görmesin bak. Böcek koleksiyonuna da başladı o. Yin Yang böceği sakın görmesin. Şuna bak abi, tipe bak, bu nasıl bir böcek? Aha burada bak lastiğe bir tane daha efekt geldi. Şu anda 280 milyon oldu. Eğer bir efekt daha gelirse 350 milyon vesaire olabilir. Aha burada bak şu anda bir sürü admin lucky block vesaire de geçiyor. Bizimkiler de bunları alır herhalde. Şu anda biz lastiği döndürmeye devam ediyoruz. Yani buraya bir efekt daha denk getirmeye çalışacağız. Keşke o Galaxy'de base'imde yer olsaydı. Eğer yer olsaydı şu anda o Galaxy'ye bu efektler gelseydi 400-500 milyonluk bir brainrot olacaktı ama tabii ki de şans yüzümüze gülmedi. Bizimkiler de bu böceği ortada döndürüyor. Çünkü böceğe güzel efektler vesaire gelirse güçlü olabiliyor. Özellikle Yin Yang zaten 7.5 katına çıkarıyor, yani bayağı güçlü olabilir. Aha burada formül şansa admin Lucky Block'tan Lagrande çıkarmış. Bu ne? Dandik paketten Messi mi? Kaç milyon veriyor? 75 milyon mu veriyor? Oha! Yok artık. Bu ne abi? Çok iyi bu arada bu. 75 milyon vermesi lazım. Efekti vesaire var mı? Yoksa efektsiz mi? 75 milyon veriyormuş. Abi Yin Yang Lagrande çıkarmışız. Vay be. Şansa bak. Acaba Yin Yang indeksini falan mı tamamlasak? Çünkü bayağı bir Yin Yang Brainrot'u çıkardık. Yin Yang indeksi de bildiğiniz üzere yeri geldi ve Yin Yang base'ini uzuyor. Bir şey diyeyim mi? Yin Yang base'i kim bilir ne kadar havalıdır ha. Yani Rainbow falan boş bunun yanında. Yin Yang bayağı bir havalıdır. Şu anda biz lastik çevirmeye devam ediyoruz. Yani şu anda efekt vesaire yok ama ileride efekt denk gelebileceğinden dolayı çevirmeye devam ediyoruz. Zaten videodan önce bir tane lastiği yanlışlıkla açmıştık ve lastiği tamı tamına 30 dakika boyunca çevirdik belki efekt denk gelir diye. Ama şansımıza da efekt denk gelmedi. Şu anda da bu lastiği asla bırakmayacağız. Ne kadar efekt denk getirebilirsek o kadar iyi. Şu anda bu arada bak yeni Brezilya petinde Yin Yang hali gelmiş. Bayağı havalı duruyor bu arada. Bu Yin Yang harbiden çok iyi. Beşiktaş formalı Brainrot diyor. Harbiden bu arada. Bunu alsana Selo, bunu al. Yerin var mı? Bunu koleksiyona koyarız. Bunu al. Bu çok güzelmiş. Beşiktaş formalı Brainrot.
Bu arada bu Yin Yang çarkından ikinci eşya olarak büyük ihtimal lamba çıkabiliyormuş. Zaten Hasan'dakini denemiştik. Bildiğiniz üzere direkt öldürüyordu. Büyük ihtimal ilk önce tokadı çıkarıyorsunuz, sonra lamba çıkıyor ve lamba çok güçlüymüş. Kim bilir nasıl bir şey. Bu arada ne işe yaradığını admin söyledi. Ona bastığınız zaman direkt sizi base'e ışınlıyormuş ve direkt base'inizi kilitleyebiliyormuşsunuz. Yani inanılmaz güçlü. Harbiden bir şey değil mi? Public server'da öyle bir eşyanız olsa bildiğin VIP server gibi hiçbir bir notunuzu çaldırmazsınız. Sizi mesela diyelim kaçırdılar mı, dondurdular mı? Direkt abi lambaya basacaksınız. Base'iniz kilitlenecek. Mükemmel bir şey. Gerçekten bayağı güçlüymüş. Aha burada bak şu an oyunu yapımcısı Last Rate spawn etti ama buna şu anda ihtiyacımız yok. Yani öyle gelip geçsin. Zaten bir sürü lastis yaptık ve yaptığımız lastislerin neredeyse yarısında başarısız olduk. Sadece bir tane lastikte başarısız olduk. Diğerinde de galaksi çıkardığımız için direkt çok güçlü oldu zaten. 200 milyonluk mu ne oldu? Yine iyi bence yani iki tane 200 milyonluk bir not aldık. Daha iyi olabilir miydi? Evet olabilirdi ama yapamadık. Şu anda bak Mateo efekti yaptı admin. Mateo efekti vesaire yapması iyi oldu çünkü Mateo efekti bu ortada gezen bir notlara çarpabiliyor. O yüzden iyi oldu. Eğer çarparsa bir 350 milyon vesaire olur herhalde. Hatta şu an bayağı bir efekt yapıyor. Bak Blox Fruit adminin eventini vesaire de yaptı. Aha burada bak şu an oyun yapımcısı bir sürü yin yang spini verdi. Hemen abi onları çevireceğim. Belki eşya vesaire çıkarım. Hatta hızlı döndürmeyi açayım. Zaten bir yandan Losis'i çevirmeye çalışıyoruz. Bir yandan da bu işleri yapmak yorucu oluyor. Şöyle çevir abi, bunu para geldi. Yine para geldi. Yine eşya vesaire gelmedi. Aha burada bak Mateo efekti gelmiş. Gücü kaç oldu şu an Lastis'in? Bir bakayım, bayağı güçlü oldu bu arada. 310 milyon mu? 340 milyon. Çok iyi abi. 350 milyon olmuş. Belki bu Blox Fruit'in yapımcısının efekti de gelir. O zaman 6 efektli Lastis olur. Ve o zaman 400 milyonu vesaire görürüz. 6 efekti olursa... Oh, hayır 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 hayır. Hayır abi, üstüme yıldırım çarptı. Ya Blox Fruit'in yapımcısı ne yapıyorsun ya? Ya abi tam Sero dedi ki 6 efekt olursa koleksiyonumu alırım diyecektim. Abi harbiden nazar değdi ya. Üstümüze yıldırım çarptı abi, bu nasıl olabilir ya? Neyse en azından güzel bir notlar aldık. 340 milyonluk lastisimiz oldu. Sonra bir tane daha lastis olması lazım burada. Nerede abi, şu formülün base'inde? 210 milyonluk, yani 210 milyon yine iyi. Bu arada üstüme yine yıldırım çarpıyor. Bunun ihtimali ne kadar ya? Brainrotlara çarpmıyor, geliyor üstüme çarpıyor. 210 milyonluk lastis aldık. Bir de normal lastislerimiz vesaire de var. Zaten o normal lastisleri genelde Discord sunucumda hediye ediyorum. O yüzden Discord sunucuma da katılmadıysanız Discord sunucuma katılmayı unutmayın. Orada bir sürü bir sürü brainrot hediye ediyoruz. Bu arada ben bu Karkar Sahur'u da gösteremedim. Gör bakın. Karkar Kar Sahur da bu şekilde. Karkar Kar ve Tatada Sahur'un birleşimi. Böyle bir çaydanlık. Garip bir brainrot. Ve bence hiç de güzel olmamış yani. Bayağı çirkin duruyor. Ben bu brainrot'u çok beğenemedim. Ama ben ilk başta yapamadığım craft'ı üzülüyorum hala ya. Onu craft'a geri getirmez mi abi? O craft 10 dakika durdu. Bütün brainrotlar da hazır. Bak hepsi burada. Nerede abi? Los Bros, Los Doritos. Bir şey daha olması lazım ha. Los Orcalitos. Hepsi hazır şu anda ama craft'ta yok. Ve event vakti olması daha iyi. Çünkü efekt denk getirebilirdik. Umarım onu craft'a geri ekler. Şu anda semi snap yapacak ama güzel bir brainrot olmadığı için craft'ta çok bir anlamı yok. Yani craft'ta keşke o brainrot'u geri koysa da onu yapsak. Hemen abi bir dakika, şöyle bir dudu ritüelini yeniden denemek istiyoruz. Şurada bir kare oluşturun bir dakika. Şöyle karşılıklı bir kare oluşturun. Bakalım belki olur burada. Şöyle herkes bir kare oluştursun abi. Yakına gelin. Şöyle bir kare oluşturmayı deneyelim. Şu anda semi snap vesaire de yapıyor ama şu dududul eventini şu anda yapamıyoruz. Nasıl yapılıyor bu ya? Evet burada dududul ritüelinin nasıl yapıldığını öğrendim. Şöyle arkadaşlar 4 tane dududulu alıyorsunuz ve oyunun girişinde kapıda kare oluşturuyorsunuz. Yani yapmanız gereken, ama bu alev bana biraz daha vurursa ben kafayı yiyeceğim abi. İkide bir dövüp duruyor beni ya. Bir dududulu götüreceğiz ortaya. İkide bir vuruyor. Onun yüzünden yapamadım şu ana kadar. Şöyle bak bir daha götürüyorum. Eğer bir daha o alev bana vurursa Vallahi oyundan çıkar giderim bak. Bir daha vurmasın o alev bana. Hemen abi şöyle gelin abi. Herkes şöyle kapının önünde bir tane kare oluştursun. Şu anda bir kare oluşturduk ama çok mu dar oldu acaba? Biraz şöyle bir açılın etrafta. Aa burada Yin Yung Yung Odin Dun'un geldi. Bu ne böyle beyaz meyve gibi. Bak Yin Yang Kakasito Satalito falan geliyor. Bayağı bir Yin Yang Brainrot'u geliyor da. Şu an biz hala bu Dududul eventini yapamadık. Şu anda semisine oluyor ama biz hala bu eventi yapamadık. Bir dakika, acaba burada mı yapmamız gerekiyor? Biraz şöyle bir arkada deneyelim ama hala olmadı bu. Kare yapmamız gerekiyor ama olmuyor. Bu arada bir sonraki güncellemede oyuna yine sınırlı süreli bir not gelecekmiş. Bildiğiniz üzere sınırlı süreli bir notlar vardı. İşte taco vesaire vardı. O bir notlardan gelecekmiş. Bu arada az önce böcek kafama şapka taktı ya. Biz burada yarım saattir event yapmayı deniyoruz. Hala olmadı bu. Bak craft'ı geçeceğim falan diyor. Kardeşim craft'ta düzgün bir not koy da öyle geç bari ya. Şu anda çöp bir notlar var. Onların craft'ını geçiyor. Aha burada bak görün bakın böyle kare şeklinde olunca dul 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 ritüeli oluyor. 4 kişi böyle kare şeklinde oluyorsunuz ve bakın dul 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 ritüelini gerçekleştirdik ve bize bir tane sınav brainrotu verecek. Çok düşük bir şansla sınavı geçme brainrotunu verecek. Daha yüksek bir şansla ise sınavdan kalma ve sınavdan geçme verdi bu arada. Acaba sınavdan geçme olan nadir olan mı? Şu anda burada sınavı geçme verdi. Bir dakika. Bu acaba nadir olan mı yoksa kötü olan mı? Anlayamadım. Çünkü 575 kalık brainrot vardı. Bence bu nadir olan değildir. Nadir olan bu kadar güçsüz olmaz. Görün bakın yes my examine. Sınavdan A artı almış bir sınav kağıdı görün bakın. Hemen abi şunu da alalım, indeks öyle dursun. Daha zaten bir sürü kere dul yapacağız. O nadir olanı da çıkarmak istiyorum. Bakalım belki o sınavdan kalanını da çıkarabiliriz. Herhalde bu sınavdan geçen daha güçsüz olan. Görün bakın böyle bir yes my examine. Üzerinde notlar vesaire var ve sınavdan A almış. Bu event 3 dakika sürüyor ve 3 dakikanın ardından yeniden bu eventi yapabilirsiniz. Şimdi hemen duldulduları almaya devam edeceğiz zaten. Bir sürü bir sürü duldudul var. Yani elimden gelince bunu yapacağım ve o sınavdan kalmış bir notu çıkarmak istiyorum. Şöyle hatta sizlere gücünü de göstereyim. Nerede abi? Bak şuradan normal bir not indeksine girdiğinizde sınavı geçen nerede abi? Sınavı geçen görün bakın burada yes my examine. Herhalde bu nadir olmayan. Sınavdan kalan ise hangisi? Şu mu? Bu değil galiba ya. Sınavdan kalan nerede? Sınavdan kalan da bak burada. Grappus Medusi'nin birazcık üstünde. Buradaki görün bakın diğer elinde kalem tutan brainrot. Bu da sınavdan kalan olan. Bunu çıkarmaya çalışacağız. Bayağı bir deneyeceğiz. Bakalım çıkarabilecek miyiz? Şöyle yeniden kare şeklinde uğraştırıyorsunuz ama bakın buraya bakmanız gerekiyor. Tam yolun ilerisine bakacaksınız. Yani yola değil brainrotların gittiği tarafa bakacaksınız ve böyle bir şekilde kare oluşturacaksınız. 4 arkadaş kare şekline girdikten sonra zaten event oluyor. Birazcık beklemeniz gerekiyor sadece. Evet burada şu anda event yapmayı tam olarak çözdük. Hatta bir sefer yaptık ama bir seferde maalesef kayıt açık değildi ama şu anda tam olarak her şeyi anladık abi. Şöyle geliyorsunuz, tam olarak bu karşıya baktığınız yere geliyorsunuz. Küçük bir kare oluşturuyorsunuz. Tam olarak kare değil. Şöyle bir tık yamuk olsa da oluyor. Şöyle abi üçüncü sefer yapacağız. İkinci seferde maalesef kayıt almadı. Şimdi bakın yeniden şöyle bir garip bir kare oluşturuyorsunuz. Şöyle kapının önünde şuraya bakarak bir tane garip bir kare oluşturuyorsunuz. Yani bir tık dar bir kare oluyor. Çok bir geniş yapmanıza gerek yok. Bu arada bu event tam olarak kare olunca olmuyor. Yani şu an yarım saattir kare yapmayı deniyoruz ama kare olunca olmuyor. Bir tık böyle ileri geri vesaire yapın. Çünkü niyeyse bug'lı yani, tam olarak çözemedim. Bu arada bu event bozuk abi. Yani kare yapıyoruz şu anda bak. Şu anda bakın. Bu bir kare değil mi? Tam olarak aynı hizadayız. Hepimiz aynı hizadayız. Bu bir kare. Ama olmuyor yani, olmuyor. Ha bu arada bak Yeniden yaptık ama bakın bu bir kare mi? Sizce bu bir kare mi? Yani böyle event mi olur abi? Yarım saattir deniyoruz bak. 10 dakikadır sadece event yapmayı deniyoruz ve bu bir kare mi sizce ya? Sonunda oldu yani de. Büyük ihtimal yine o sınavdan kalan bir notu vermeyecek bize. Şöyle bir daha bir deneyelim. Ne geliyor buradan? Ne geldi? Abi yine sınavı geçen geldi ya. 3 oldu bak bu. 3. kez deniyoruz, yine sınavı geçen geldi. Daha bir sürü dududul var, bakalım yapmayı deneyeceğiz daha fazla. Şöyle abi yeniden dududulları aldık. Bu 4. denememiz. Zaten bir tane denemeyi dediğim gibi kayda koyamamıştım. 4. kez dududul yapmayı deneyeceğiz. Bakalım bu sefer yapabilecek miyiz? Hemen abi şöyle yeniden dududullar için toplandık. Yeniden şu eventi yapmayı bir deneyelim. Evet ve görün bakın yeniden dududul eventini yaptık. Bu 4. oldu herhalde artık, umarım o sınavdan kalmış bir notu çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Hadi abi lütfen. Lütfen gelsin bak, şans yüzümüze gülsün. Bir kere yüzümüze gülsün ya. Bak bir kere. Çok fazla istemiyorum. Bir kere yüzümüze gülsün yeter. Ne geliyor abi, yine sınavdan kalmış olan geldi. Bu kaçıncı deneme ya? Bak Sero diyor ki herkes mezun oldu. Harbiden okuldan herkesi mezun ettik. Herkesin bir tane sınav kağıdı oldu bak. Serverda 6 kişiyiz şu anda. Herkese bir tane sınav kağıdı çıktı. Herkes mezun oldu okuldan. Şurada bir tane spinimiz var. Bari bunları çevirelim. Ne gelir buradan? Belki şans mans gelir. Buradaki tokat gelir. Bu tokat zaten çok güçlüymüş. Belki onu çıkarırız. Ne geliyor mesela buradan? Yine tabii ki de hiçbir şey gelmiyor. Şurada craftları yeni craft period'da gelmemiş. Sağ olsun oyunu yapımcısı kaldırdığı için onu da yapamadık. Hemen abi bak şöyle yeniden dududulu yaptık. Hatta bu sefer tekte yaptık bak. Bir saniye bile beklemeden yaptık. Artık bak bunun şerefine gelir bak. Tekte yaptık. Hiç uğraşmadık. Lütfen sınavı geçelim artık. Ya da sınavdan kalalım, pardon geçmeyelim. Geçmeyelim, yanlış söyledim. Yanlış söyledim. Lütfen sınavdan kalalım. Ben burada aşağıda kilitli kaldım bu arada. Dur. Ne geldi? Hadi abi. Ne geldi? Abi yine sınavı geçmişiz ya. Yine sınavı geçmişiz. Bir kere de kalalım şu sınavdan. Bu ne sınavı böyle? Herhalde bu sınavı geçmek için Türkçe bilmek yetiyor. Bu ne? Hatta bir efekti geldi bu arada. 2.7 milyonluk. Yorum bakın papyon efekti geldi. Önde bir tane papyonu var. Şu anda burada bu eventi yapa yapa artık ustalaştık. Yani artık tekte yapmamız lazım. Kaçıncı oldu bilmiyorum. Galiba 5. oldu. 5. kez yeniden eventi yapacağız. Artık olması lazım. Bak Sero diyor ki sınavdan kalma taktiği vereyim mi? Ver bakayım. Neymiş taktiğin? Hadi söyle. Sınavdan kalma taktiği. Normalde sınavdan geçme taktiği olur da bizde sınavdan kalma taktiği. Aha burada bak yeniden oldu. Event yapmak için şöyle bir tüyo vereyim sizlere. Çok ileri gitmeyin. Yani aradaki mesafe şu şekil olsun. Şu şekil oldu mu zaten event yapabiliyorsunuz. Ama yapması biraz zor. Yani biraz uğraşmanız gerekiyor. Hadi abi lütfen bu sefer sınıfta kalmayalım. Yo pardon, sınıfta kalalım. Bu sefer sınıfta kalalım. Bak yine mezun oluyoruz galiba. Abi yine mezun olduk ya. Ya yeter artık, ben mezun olmak istemiyorum. Lütfen mezun olmayayım artık. Beni dinlemedin diyor. Söylemedin ki taktiği. Ne taktiği ya? Söyle. Neymiş taktiğin? Bir sonraki sefer yapacağım. Hadi uygulayacağım bak. Sınavdan kalma taktiği. Bir sonraki sefere söyleyecekmiş. Tamam. Bir sonraki sefere hemen gelelim abi. Bu secret'ı alsak mı ya? Alalım hadi. Hadi bari boşa gitmesin. Bunu da belki yani istiyorsanız sizlere veririm. Çünkü bu kadar fazla sınav kağıdını ben ne yapayım? Ben öğretmen miyim, bu kadar sınav kağıdını ne yapacağım? Şimdi abi 6. dul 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 denemesi için yeniden yola çıktık. 6. kez dul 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 yapmayı deneyeceğiz. Bakalım başarabilecek miyiz? Yeniden aynı yere geliyoruz. Zaten artık ustalaştık bunda. Yani 2 saniyede vesaire yapabiliyoruz. İlk yaptığımızda bayağı bir uzun sürmüştü. 10 dakikada anca çözmüştük. Şöyle abi bak, arkadaki mesafeyi biraz kısa tutmanız gerekiyor. Yani tam olarak şurası iyidir. Benim olduğum mesafede olacaksınız ve burada bir tane kare oluşturacaksınız. Ondan sonra isterseniz kare oluşturun, isterseniz yamuk oluşturun. Her türlü oyun kabul ediyor zaten. Şöyle biraz ileri geri yapın arkadaşlarınıza, bir türlü olacaktır zaten. Şöyle hatta biraz deneyelim. Aha bu arada bak event oldu. Hayır. Sero taktiği söyleyemedi. Dur. Sero'nun taktiği olmadı. Eğer Sero'nun taktiği olmadan sınavdan kalırsak demek ki Sero yanlış biliyormuş. Hadi abi lütfen.
Lütfen sarı yanlış çıksın. Hadi hadi abi. Lütfen sınavdan kalalım. Yanlışlıkla sınavdan geçelim diyorum bu arada. Kesin ondan çıkmıyor. Hadi abi. Sınavdan kalalım. Abi yine geçtik sınavı ya. Bu nasıl bir sınav ya? 2 artı 2 falan mı soruyor bu sınavda? Gelen geçen geçiyor. Beni dinleyecektin diyor. Kardeşim söylemedin ki söylemedin. Baksana sınav kağıdı koleksiyonu yapmaya başladık ya. 5 tane sınav kağıdımız var şu anda. Neyse bir sefer daha yapacağız. Artık onlara çıkmazsa pes yani. Bu kadar olmaz. Zaten bitti. Duldulduğumuz bitti. 20 tane duldulduğumuz mu ne oldu? Hemen abi şöyle yeniden event yapmak için toplandık. Şöyle biraz da arkaya gidelim. Mesafeyi biraz kısa mı orta mı öyle garip bir şey tutmanız gerekiyor. Bak Sero'dan taktiği dinliyoruz abi. Sınavdan önce sakin kalın diyor. Tamam, başka ne taktiğimiz var? Yani bir de bizim sınavdan kalmamız gerekmiyor mu? Biz niye sınavdan önce sakin kalıyoruz? Sınavdan sonra panik yapmamız gerekmiyor mu? Şeker yiyoruz. Tamam, şekerimizi de yedik. Bu kadar mı taktik? Adam şeker yiyin deyip kaçtı ya. Böyle taktik mi olur ha? Söyle taktiğin devamını. Asıl sınavdan kalan adam bu ya. Baksana hiçbir şey bildiği yok. Hocayla göz göze gelmeyin falan diyor ya. Bu adam hiçbir şey bilmiyor. Hemen abi şöyle Dududu eventini yeniden yaptık. Gör bakalım ne gelecek. Beni biraz uçurdular ama artık lütfen olsun. Bak bu son şansımızdı. Buradan umarım o sınavdan kalma brainrotu gelir. Hadi abi lütfen. Bak lütfen son şansımız ya. Son şanstan çıkaralım da kurtulalım gidelim ya. Bu gece rahat uyuyayım abi. Yine geldi, yine geçtik bu sınavı ya. Bu kadar kolay sınav varsa nerede biz bu sınava hemen girelim ya. Bu Brainrot Üniversitesi herhalde dünyanın en kolay üniversitesi falan. 100 puanla falan mı alıyor acaba? Benim taktiklerimi dinlemedin diyor. Kardeşim sen bir sus ya. Sen bu üniversitenin mezunu oldun diye havalara mı girdin oğlum? Bu üniversiteyi zaten gelen geçen geçiyor. Baksana. Dubini Pizanini bile mezun oldu. Baksana diyor ki kaç öğrencim var bu sınav kağıtlarına? Baksana abi 5 tane sınav kağıdımız var. Benim hocalar bu kadar sınav okumuyor be. Bu kadar sınavı ben ne ara bitirdim de okudum. Bu arada ben haritanın etrafını göstermemiştim. Haritanın etrafında görün bakın böyle bir okul var. Burada Brainrot okulu vesaire var. Böyle gördüğünüz gibi yanda yollar vesaire var. Yani çok bir olayı yok bunun. Yani event'te göstereceğimiz her şeyi gösterdim neredeyse. 2 tane de 200 milyonluk Brainrot yaptık. Bence gayet güzel bir video oldu. Güzel Brainrotlar da yaptık. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like kanalıma abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.